Çok güzel şarkıdır. Fikrimin ince gülü. Fikrimin ince bir gülü var. Dikenlerinden kırılıyor. Diyorum ki boş ver dikenini, güle bak. Şimdi mesela benim Sibel Can açmamda <laughs> bir sıkıntı yok bana göre. Yani bana göre bir sıkıntı yok. Şarkıyı bilmiyorsunuz. O yüzden şu an sizin için sıkıntı olabilir. Her şey görüşle, perspektifle ilgilidir. Asılan adam gibiyiz şu an var ya. Size bir tane kart açsam. Şu an tarotum yanımda değil. Asılan adam açarım. Zihnini değiştir derim. Ben değiştirebiliyor muyum? Bilmiyorum ne kadar, kim neyi nasıl yapıyor, ben ne kadar neyi yapabildim falan. Bunlarla da ilgilenmiyorum. Asılan adam. Fikrimin ince gülü. Fikrimin ince gülü. İp ince gülü. İp ince gülü.